ElifÇakır, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tercihi kimden yana olacak? 13 Kasım tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kalkınmayı, refahı ve istikrarı sağlamanın en önemli yollarından birinin hukuk devleti ilkesi olduğunu biliyoruz. Ülkemizde, ekonomide ve hukukta yeni bir reform dönemi başlatıyoruz sözleriyle verdiği reform müjdesini açıklamıştı. Ardından Bülent Arınç, Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi olarak çıktığı bir televizyon programında şöyle demişti: Ey hakim ve savcılar! Ceza hukukunda kimsenin kalbini yarıp bakamazsınız. Zanla, şüpheyle, kıyas yoluyla delil uyduramazsınız. İddianamelere bakıyorum, çocuk bile yazmaz böyle şeyleri. Osman Kavala'nın hala tutuklu kalmasına hayret ediyorum. Tutuklu olmaması lazımdır. Selahattin Demirtaş'ın daha tahliyesi olabilir. Ben kendim gibi biliyorum ki Tayyip Bey de adalet istiyor. 20 Kasım. Reform müjdesinin verildiği bir dönemde bu sözler sorun olur mu? Olmazdı. Olmamalıydı. Ama Arınç'ın bu sözleri sorun oldu. Hem de ne sorun. Anında Arınç'ın ismini zikretmeye lüzum dahi görmeden siyaset eskisi bir şahıs diyerek hedef gösteren MHP lideri Devlet Bahçeli şöyle dedi: Bu şahsın iki suçlunun serbest bırakılmasını istemesi suçluyu övmektir. Suça iştiraktır. İhanete yataklıktır. Ve Arınç Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeliğinden istifa etmek zorunda kaldı. Hürriyet gazetesinden Abdülkadir Selvi köşesinde istifanın arka planıyla kaleme aldığı kuliste Arınç'ın son çıkışı neredeyse Cumhur İttifakı'nı çatırdatıyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan zamanında hamle yapmasa bugün Cumhur İttifakı'ndaki çatlağı tartışıyor olabilirdik. Erdoğan Arınç'ı değil Cumhur İttifakı'nı tercih etti bilgisini yazdı. 25 Kasım. Cumhurbaşkanı Erdoğan yola birlikte çıktığı, hatta 2001 yılında çıkacağı yolda kendisine öncülük eden abi dediği dava arkadaşını, büyüğünü MHP lideri Devlet Bahçeli'ye kurban verdi. Bu kulis bilgisinin bize söylediği şey tam olarak budur. Şimdi gelelim yazımın başlığında sorduğum sorunun nedenine. Devlet Bahçeli'nin hedefine Arınç'tan sonra bu kez de Numan Kurtulmuş girdi. Bahçeli, HDP'nin kapısına bir daha açılmamak üzere kilit vurulsun çağrısına, parti kapatmalarının Türkiye'de olumlu sonuçları görülmedi yanıtı veren AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'u adını zikretmeye lüzum görmeden AK Parti içindeki bazı yöneticiler diyerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'a havale etti ve sordu. Türk devletinin ihaneti beslemesi, mermi, bomba, mayın, keleş masraflarını karşılaması olacak ve makul görülecek şey midir? Diyorlar ki parti kapatmanın Türkiye'de olumlu bir sonucu görülmedi. Mesele parti kapatmanın ötesindedir. Öyle görünüyor ki AK Parti içinden kim hukuk, demokrasi, adalet derse MHP liderinin radarına girecek, hışmına uğrayacak. Sizin de dikkatinizi çekiyor mu? Cumhur İttifakı'nın ortağı MHP sık sık AK Parti'den birilerine hedef alıyor. Hat bildiriyor. Ayar veriyor. AK Parti'de sürekli alttan alıyor. AK Parti'nin MHP'den herhangi bir siyasetçiyi hedefe aldığını gördünüz mü? İttifak ortaklığında AK Parti daima nezaketi koruyan, MHP'ye sürekli övgüler yapan, kıymet bilen, minnettarlık gösteren taraf.
Şimdi bakalım ne olacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan, Devlet Bahçeli'nin gönlünü alan Cumhur İttifakı'nın önemine, anlamına dair bir açıklama yapacak mı? Erdoğan, AK Parti iktidarının reformist dönemlerinde siyasi partilerin kapatılmasını demokratik bulmadığı yönünde yaptığı açıklamalarıyla ters düşerek Sayın Bahçeli haklıdır, HDP'nin kapısına açılmamak üzere kilit vurulmalıdır diyecek mi? MHP her geçen gün AK Parti'yi daha da dar bir alana hapsediyor. Erdoğan'ın ekonomide ve hukukta yeni bir reform dönemi başlatıyoruz açıklamasının üzerinden bir ay geçmesine rağmen reforma dair herhangi bir adım atmamasının da ya da atamamasının sebeplerinden biri de MHP lideri Bahçeli olsa gerek. Biri de diyorum çünkü Erdoğan'ın esaslı bir reform dönemi başlatabileceğine benim de inancım yok. Elinden kayıp giden iktidarını kurtarmasının tek yolu demokrasiye, adalete, hukuka dönmesi ama adalete, hukuka, demokrasiye dönüşte iktidarın elinden kaymasını kurtaramayabilir. Yani aslında reform Erdoğan'ın önünde ateşten bir gömlek olarak duruyor. Ankara Enstitüsü Araştırma Direktörü, sosyolog Hatem Ete, Perspektifonline.com'da kaleme aldığı Erdoğan'ın reformla sınavı başlıklı yazısında oldukça önemli tespitlerde bulunuyor. Şu satırları paylaşmak isterim. Sahici bir siyaset değişikliğinin önünde pek çok çetin engel var. Mevcut iktidar koalisyonu, güvenlikçi ve dışlayıcı siyasal söylem ve devşirdiği kadro ve çıkar gruplarıyla iç içe geçen entegre bir yapı. Sahici bir reform çabası bu 5 yıllık siyasi sermaye ile ayrışmaya gerektirdiği ölçüde neredeyse imkansız bir hedefe dönüşüyor. Sistem, söylem, politikalar, kadrolar, iktidar alışkanlıklar gibi reform arayışını sabote edebilecek pek çok unsur sayılabilir. Bütün bu unsurların yanı sıra yapısal bir siyaset değişimini akamete uğratabilecek en belirleyici aktör Bahçeli'dir. Erdoğan yargının bağımsızlığına ve tarafsızlığına kavuşmasını isteyebilir mi? Erdoğan elindeki yetki ve etkilerinden feragat ederek gerçekten de Türkiye'de hukuk devleti ilkesinin geçerli olmasını isteyebilir mi? Mahkemelerin hukuka uygun kararlar vermesine tahammül edebilir mi? Cumhurbaşkanlığı sisteminde eline verdiği emsalsiz yetkilerden vazgeçebilir mi? Hukukta esaslı reform dediğim budur. AK Parti hukukta esaslı bir reform dönemine giremez. Reform adımları atamaz. Ama bir çıkmaz sokağın içine girdiği de muhakkak. Diyelim ki Berat Albayrak'ı gözden çıkaran Erdoğan, iktidarını kurtarmak için riski göze aldı ve esaslı bir hukuk reformu için adım atmaya karar verdi. Bu durumda MHP'yi ne yapacak? MHP, Cumhur İttifakı'nın bekası için ülkenin sorunlarına dair çözüm politikaları üreten hukuk, adalet, demokrasi gibi alanlarda attığı adımlarla toplumla yeniden bağ kuran, güçlenen bir AK Parti ister mi? AK Parti reformu sözde değil, özde istiyorsa MHP ile nasıl beraber yürüyecek? Önümüzdeki dönemde siyaseti belirleyecek temel sorunlardan biri bu.